Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. 9. Lem'a, 9. parıltı. Cüzde cüz'ide, parçada sınırlı parçaya ait olanda, külde küllide, bütünde kapsayıcı genel olanda, külli alemde, alemin, kainatın bütününde, bütün varlık aleminde, hayatta, zihayatta, hayat sahibinde, canlıda, ihyada olan, hayat vermede, diriltmekte olan sikkelerden, damgalardan, hatemlerden, turralardan, mühürlerden bazılarına işaret ettik. Şimdi nev'ilerde, çeşitlerde, türlerde hesapsız sikkelerden, sayısız mühürlerden bir sikkeye, bir mühre işaret edeceğiz. Evet, nasıl ki meyvedar, meyveli, meyve veren bir ağacın hesapsız semereleri, sayısız meyveleri, ürünleri bir terbiye-i vahide, bir tek terbiyeye, bir kanunu vahdetle, bir birlik kanunuyla, birlik prensibiyle, bir tek merkezden idare edildiklerinden külfet, zahmet, zorluk ve meşakkat, sıkıntı ve masraf ve gider harcama o kadar suhulet peyda eder ki, o kadar kolaylık kazanır, kolaylık olur ki, kesretle, çoklukla terbiye edilen tek bir semereye, tek bir meyveye, ürüne müsavi olurlar. Eşit olurlar. Demek kesret, demek çokluk ve taaddüdü merkez, çok merkezlilik her semere için, her ürün için kemiyetçe sayı bakımından miktar olarak bütün ağaç kadar külfet, zahmet, zorluk ve masraf, harcama, gider ve cihazat ister. Cihazlar, aletler ister. Fark yalnız keyfiyetçedir. Fark yalnız özellik, nitelik, değer, kıymet yönüyledir. Nasıl ki bir tek nefere, bir tek askere lazım, gerekli tecihizat-ı askeriyeyi, askerlik donanımlarını, araç gereçlerini, askerlikle ilgili eşyaları yapmak için orduya lazım, orduya gerekli bütün fabrikalar kadar fabrikalar lazımdır, gereklidir. Demek iş vahdetten kesrete geçse, birlikten çokluğa geçse, efrat, fertler, bireyler adedince, sayısınca, kemiyet cihetiyle, sayı bakımından, miktar yönüyle Külfet ziyadeleşir, zahmet, zorluk artar. İşte her nev'ide, her çeşitte, her türde bil müşahede görünen, gözle görünen suhuleti fevkalade, olağanüstü kolaylık, elbette vahdetten, elbette birlikten, tevhidden, birlemekten gelen bir yusr ve suhuletin, kolaylık ve rahatlığın eseridir. Elhasıl sözün özü, bir cinsin bütün envaı, bütün türleri, bir nev'in, bir çeşidin, türün bütün efradı, bütün fertleri, bireyleri, azayı esaside, ana organlarda, temel parçalarda muvafakat, birbirine uygunluk, uyum ve müşabehetleri, birbirine benzemeleri nasıl ispat ederler ki tek bir sani'in masnularıdır. Tek bir sanatkarın, ustanın, yaratıcının eserleridir. Çünkü vahdeti kalem, kalemin bir olması ve ittihadı sikke, mühür birliği öyle ister, öyle gerektirir. Öyle de bu meşhud, bu görünen suhuleti mutlaka, sonsuz kolaylık ve külfetsizlik, zahmetsizlik, vücub derecesinde, zorunluluk derecesinde icap eder ki, gerekir, gerektirir ki bir sani vahidin eserleri olsun. Bir olan bir sanatkarın, tek bir yaratıcının eserleri olsun. Yoksa imtina derecesine çıkan, imkansızlık derecesine çıkan bir suubet, bir zorluk, o cinsi inidama, yok olmaya ve o nev'i, o çeşidi, o türü ademe, yokluğa götürecekti. Velhasıl ve sonuç olarak Cenab-ı Hakk'a isnat edilse, varlıkların yaratıcısı olarak Allah'a dayandırılsa bütün varlıklar, bütün eşya, her şey bir tek şey gibi bir suhulet, bir kolaylık peyda eder, kazanır. Eğer esbaba isnat edilse, sebeplere dayandırılsa her bir şey bütün eşya kadar, her şey kadar, bütün varlıklar kadar suubet peyda eder. Zorluk meydana gelir. Madem öyledir, kainatta şu görünen fevkalade ucuzluk, olağanüstü ucuzluk ve şu göz önündeki hadsiz mebzuliyet, göz önündeki Sınırsız bolluk. Sikke-i vahdeti, birlik mührünü, Allah'ın birlik mührünü güneş gibi gösterir. Eğer gayet mebzuliyetle, son derece bollukla elimize geçen şu meyveler, vahid-i ehadin, tek ve bir olan Allah'ın malı olmazsa, bütün dünyayı verse idik, bir tek narı yiyemezdik.